Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e, sahabe-i kiram efendilerimize, alimlerimize, şehitlerimize salat ve selam olsun. Sohbetimizi dinleyen, izleyen siz kardeşlerimize selam olsun. Sadık Üzer hocamızın İman Ağacı Peygamber Tavsiyeleri kitabımızın Güzel Hasletler bölümündeyiz. Amir bin Rebiya radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir cenaze gördüğünüzde cenaze sizden uzaklaşıncaya kadar ayakta durunuz buyurdu. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir Müslüman yoktur ki ağaç diksin, ekin eksin, ürünlerden, meyvesinden insan, hayvan, kuş yesin de kendisi sevap kazanmasın. Elbette o Müslüman diktiğiyle ektiğiyle hayır yapmış olur buyurdu. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlarınız ahlakı en güzel olanlarınızdır buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kadın şu dört özelliğinden dolayı nikahlanır. 1. Malı için, 2. Soyu için, 3. Güzelliği için, 4. Dini için. Ey mümin, sen bunlardan dindar olanını ele geçirmeye bak. Eğer dediğim gibi yapmazsan yoksulluğa düşersin buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küçük büyüğe, yürüyen oturana, az da çoğa selam versin. Hayvan üzerinde olan yaya yürüyene selam verir buyurdu. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iki nimet var ki insanların çoğu o nimetlerin kıymetini bilmiyorlar da aldanıyorlar. Bunlar sağlık ve boş vakittir buyurdular. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bütün işlerinde, temizlenmesinde, taranmasında, ayakkabı giymesinde sağdan başlamayı severdi diyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bana öğüt ver dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona hiddetlenme buyurdu. Adam istediğini birkaç kere tekrarladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kızma buyurdu. Ebu Mesud'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş peygamberlerden günümüze kadar gelen bir düstur vardır. Utanmazsan, yani utanmıyor musun? O zaman dilediğini yap buyurdu. Züfer İbni Müzahim, Ömer İbni Abdülaziz'den rivayet ediyor. Bir idarecide şu 5 vasıf bulunmalıdır. Eğer bunlardan birisi bulunmazsa bu onun için bir kusurdur.
1. Kendisine bir eziyet erişirse hemen intikam almaya çalışmamalıdır. 2. Haramdan kaçınmalıdır. 3. Gelişen olaylar karşısında yılgınlığa düşmemelidir. 4. Dini hükümleri gayet iyi bilmelidir. 5. Eksik bilgilerini tamamlamaya çalışmalıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Sıcak yemekte bereket yoktur. Allahu Teala bize ateş yedirmez. Öyleyse yemeği soğutun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemekleri parmaklarıyla sıyırır ve yemeğin sonu bereketlidir buyururdu. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara din işlerini ve görevlerini öğretin, kolaylık gösterin ve güçlük çıkarmayın. Sizden biriniz hiddetlendiği yani öfkelendiği zaman sükût etsin, konuşmasın buyurdu. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfkelenen kimse Allah'a sığınsın, abdest alsın veya öfkelendiği çevreyi değiştirsin buyurdular. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülmeyi azalt çünkü çok gülmek kalbi öldürür buyurdu. Ebu Darda radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mizanda güzel ahlaktan daha ağır gelecek hiçbir şey yoktur buyurdu. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iki huy vardır ki bir müminde bulunmazlar. Biri cimrilik, diğeri de kötü ahlaktır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hastaları ziyaret ediniz, cenazeleri de takip ediniz. Bu size ahireti hatırlatır buyurdu. Abdurrahman İbni Ziyad radıyallahu anh'tan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Müslümanın kardeşi üzerinde vacip olan 6 hasleti vardır. Eğer bunlardan bir şeyi terk ederse üzerinde bulunan kardeşinin bir hakkını terk etmiş demektir. 1. Kardeşiyle, Müslüman kardeşiyle karşılaşınca ona selam verir. Kendisini davet ettiği zaman kardeşine icabet eder. Aksırdığı zaman ona teşmit eder, rahmet okur. Yani yerhamukallah der. Hastalanınca onu ziyaret eder. Öldüğünde dünyasını değiştirip ahirete gittiği zaman cenazesinde bulunur. Yani onun cenaze namazını kılar. 6. Müslüman kardeşi kendisinden öğüt isteyince ona öğüt verir.
Davete icabet. Sahabe-i kiram hazaratı ve tabi'in efendilerimizin çoğunluğuna göre gidilmesi gerekli davetler 8 kısımdır. 1. Sünnet düğünleri için verilen ziyafetler. 2. Çocuk doğduğu zaman kesilen akika kurbanı ile verilen ziyafetler. Akika kurbanının etini çiğ olarak da dağıtmak suretiyle ikram edilebilir. 3. Sağlıkla doğumdan kurtulan kadın için verilen ziyafetler. Halen günümüzde genel olarak lohusa yemek ikramları güzel adetler olarak devam etmektedir. Misafir gelişinden dolayı verilen ziyafetler. Yeni bir eve sahip olmaktan dolayı verilen ziyafetler. Keder ve musibet için verilen ziyafetler. Sebepsiz olarak verilen ziyafetler. Evlenme ve düğün sebebiyle verilen ziyafetler. Evlenme yemekleri, velime yemeği ve sofrası olarak günümüzde oldukça yaygındır. Böyle bir ziyafet davet edilen bir kimse nafile oruca niyet etmişse orucunu bozabilir. Ancak bozduğu orucu vacip olarak kaza eder. Yukarıda 8 ana maddede sıralanan ziyafet ve ikramlarda Cenab-ı Hakk'ın haram kıldığı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de hoşlanmadığı İslam dışı davranışlara yeltenmemek ve haramlara yol açacak işlerden kaçınmak esas olmalıdır. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan demiştir ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eğer bir Müslüman ölünün cenazesinde Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayan 40 kişi bulunursa Allah o kimseleri ona şefaatçi kılar derken işittim. Bera İbni Azib radıyallahu anh'tan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize 7 şeyi emretti ve bize 7 şeyi de yasakladı. Bize emrettiği şeyler: hastayı ziyaret etmek, cenazeyi takip etmek, aksırana teşmit etmek, yemin edenin yeminini bozdurmamak, mazluma yardım etmek, selam verip yaymak, davet edenin davetine icabet etmek. Bize yasakladığı şeyler: altın yüzükler, gümüş kaplar, ipekli eğer minderleri, ipek karışımlı kumaş, ibrişimli kalın kumaş, ibrişimli ince kumaş, ipek elbise. Yasaklananlar erkekler içindir, kadınlara serbesttir. Ebu Said radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz esnediği zaman elini ağzına koysun çünkü şeytan ağzına girer buyurdu. Bera İbn Azib radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem selamı insanlar arasında yayın, selamet bulursunuz buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cimrisi selamda cimrilik edendir ve insanların en acizi de dua etmekten aciz kalandır buyurdu.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beş şey peygamberlerin seçtiği eski sünnetlerdendir. 1. Bıyık kısaltmak. 2. Tırnakları kesmek. 3. Kasıkları tıraş etmek. 4. Koltuk altlarını tıraş etmek. 5. Misvak kullanmaktır buyurdu. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bil. Ölümden önce hayatının, hastalandığından önce sıhhatinin, meşguliyetinden önce boş zamanının, ihtiyarlığından önce gençliğinin, fakirliğinden önce servetinin yani zenginliğinin kıymetini bil buyurdu. Hasan İbni Ali radıyallahu anhuma'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mağfireti icap ettiren sebeplerin en mühimi Müslüman kardeşine sevinç vermektir buyurdu. Osman İbni Affan radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse Allah için bir mescit yaparsa Allah ona cennette hayrının bir benzerini bina verir. Mukaddem radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse diğer bir mümin kardeşini severse onu sevdiğini kendisine haber versin buyurdu. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ancak müminlerle arkadaş ol, yemeğini muttakiden başkası yemesin buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız ailesine hayırlı olanınızdır. Ben de ehlime hayırlı olmakta en hayırlınızım buyurdu. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem doğru ve emniyetli bir tacir peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitlerle haşrolunacaktır. Enes radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem helal mal kazanmak her Müslümana vaciptir buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a göre en sevimli ameller az da olsa devamlı olanlardır buyurdu. Ebu Zer radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a göre en sevimli ameller Allah için sevmek, Allah için düşmanlık etmektir buyurdu. İbn Mesud radıyallahu anhuma'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a göre amellerin en sevimlileri vaktinde kılınan namaz, ana babaya iyilik, daha sonra da Allah yolunda cihattır buyurdu. Ebu Mesudül Bedri radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin herhangi bir hayır yapılmasına sebep olursa ona da o hayır yapan kadar sevap vardır buyuruldu.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ey Müslüman kadınlar, komşuya verilen veya komşudan alınan bir hediyeyi bir koyun paçası olsa bile sakın küçük görmeyin buyurdu. Osman İbni Affan radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sizin en değerleriniz Kur'an'ı okuyup okutanlarınızdır buyurdu.